Eski eserleriyle birlikte İşarat-ı İcaz Mesnevi Nuriye'yi ve yüz otuz parçadan müteşekkil Risale-i Nur Külliyatını telif etmesine rağmen Bediüzzaman İşarat-ı İcaz tarzı bir tefsir fikrinden vazgeçmemiştir. Gerçi Harb-i Umumi'nin hadisat neticeleri mani olmasaydı <clears throat> İşarat-ı İcaz Allah'ın tevfikiyle ve izniyle altmış cilt yazacaktım demekte ve Risale-i Nur'un on tasavver tefsirin yerini tuttuğunu söylemekle birlikte İşarat-ı İcaz'ın Türkçe tercümesinin baş tarafına bin dokuz yüz elli beş yılında yazdığı tembihte İnşallah şu cüz'i tefsir ve altmış altı adet belki yüz otuz adet sözler ve mektubat risaleleriyle beraber mehaz olursa ileride bahtiyar bir heyet öyle bir tefsiri Kur'an'ı yazsın inşallah. Demek suretiyle günümüzün bahtiyar müfessirlerini vazifeye davet etmektedir. Genel olarak İslami eser yazanların, özellikle bahtiyar müfessirlerin Kur'an tefsiri derken her şeyden önce nazara alması gereken çok önemli bir hususu da bin dokuz yüz on dokuz yılında yazdığı Sünuhat adlı eserinin Kur'an'ın haki, hakimiyeti mutlakası, Kur'an'ın hakimiyeti mutlakası bölümünde şu ifadelerle belirtmektedir. Kur'an tefsir derken her şeyden önce nazara alması gelen önemli hususlar.
Evet.
Cumhuru bürhandan ziyade mehazdeki kutsiyet imtisale sevk eder. Yani cumhuru dediği avam halkı, yani bütün milleti yani.
Delilden ziyade.
Müçtehidinin kitapları vesile gibi, cam gibi Kur'an'ı göstermeli. Yoksa vekil gölge olmamalı. Mantıkça mukarrerdir ki zihin melzumdan tabii olarak lazıma intikal eder. Ve lazımın lazımına tabii olarak etmez. Etse de ikinci bir teveccüh ve kasıtla eder. Bu ise gayrı tabiidir. Mesela hükmün me'hazı olan şeriat kitapları melzum gibidir. Delili olan Kur'an ise lazımdır. Muharrik-i vicdan olan kutsiyet lazımın lazımıdır. Cum
Yani mesela Kur'an'ın lazımın lazımı kutsiyet.
kutsiyet, evet.
Evet.
Yani kutsiyeti, evet.
Evet.
Ee, muharrik-i vicdan olan, yani vicdanları tahrik eden kutsiyet.
Evet.
Evet. Lazımın lazımıdır. Cumhurun, yani ekser halkın nazara e, Evet. Cumhurun nazarı muharrik-i vicdan olan kutsiyet, ha, Cumhurun nazarı kitaplara temerküz ettiğinden, kitaplara inhisar ettiğinden yalnız hayal meyal lazımı tahattür eder. Lazımın lazımı nadiren tasavvur eder. Yani kutsiyete nadiren.
Nadiren
Evet. Bu cihetle vicdan lakaytlığa alışır. Cumudiyet yani katılık peyda eder. Eğer zaruriyat-ı diniyede doğrudan doğruya Kur'an gösterilseydi, zaruriyat-ı diniyede doğrudan doğruya Kur'an gösterilseydi, zihin tabii olarak müşevvik-i imtisal ve mukız-ı vicdan, yani vicdanları ikaz eden ve lazım-ı zati olan kutsiyete intikal ederdi. Demek ki eğer doğrudan doğruya Kur'an gösterilseydi, zihin tabii olarak müşevvik-i imtisal ve mukız-ı vicdan ve lazım-ı zati olan kutsiyete intikal ederdi.
gösterilseydi.
Ve bu suretle kalbe meleki hassasiyet gelerek imanın ihtaratına, imanın ihtarlarına karşı esam yani sağır olmazdı.
Allah.
Yani, sağır olmazdı. Demek şeriat kitapları birer şeffaf cam mahiyetinde olmak lazım gelirken, yani cam mahiyetinden doğrudan doğruya o kitaplardan Kur'an'a geçsin yani. Hmm. Cam mahiyetinde olmak lazım gelirken mürûr zamanla mukallitlerin hatası yüzünden paslanıp hicap olmuşlardır. Perde olmuşlardır. Evet, bu kitaplar Kur'an'ı tefsir olmak lazımken başlı başına tasnifat hükmüne geçmişlerdir. Tefsirin başında geçen İfadatül, İfadetül Meram'da bu bahtiyar, bu bahtiyar heyetin vasıflarını zikrettikten sonra sözü tekrar işaretli icaza getirerek mahaza kaleme aldığım bu işaretli icaz adlı eserimi hakiki bir tefsir niyetiyle yapmadım. Ancak ulema İslam'dan ehli tah- tah- tahkikin takdirlerine mazhar olduğu takdirde uzak bir istikbalde yapılacak yüksek bir tefsire bir örnek ve bir mehaz olmak üzere o zamanların insanlarına bir yadigar maksadı ile yaptım demektedir. Takdim bölümünde bir Kur'an tefsiri olarak Risale-i İcaz'ın ilk telifinden Abdülmecid Nursi tarafından Türkçe'ye tercüme edilişine kadar geçmiş olduğu tarihi safahat hakkında kısa bilgiler verilmişti.
Bu bilgilere ilave olarak bin dokuz yüz elli yıllarında yapılan bu ilk tercümeden günümüze kadar eserin Arapça aslı üzerinde muhtelif tercüme ve edisyon kritik olarak adlandırabileceğimiz tahkik çalışmaları yapılmış ve eserin Arapça bilen, bilen bilmeyen geniş okuyucu kitlelerine ulaşması sağlanmıştır. İşarat-ı İcaz üzerinde yapılan bu çalışmaların yanında günümüze gelinceye kadar eserin Arapça ilk baskısı olan bin dokuz yüz on sekiz baskısı esas alınarak çeşitli tıpkı baskıları yapılmış ve ayrıca müellifin kardeşi Abdülmecid'in yaptığı Türkçe tercüme pek çok yayın evi tarafından defalarca basılmıştır. İşarat-ı İcaz'ın Arapça aslının yakın, yukarıda işaret etmiş olduğumuz <clears throat> geniş yelpazedeki baskıları ve Molla Abdülmecid'in tercümesi dışında eser üzerinde yapılan birçok tercüme çalışması, bu baskı ve tercüme çalışmaları üzerinde detayları ileride zikredilecek olan aşağıdaki çalışmaların çalışmanın yapılmasını gerekli kılmıştır. Eserin Arapça aslının yazma nüshalarının ve tahkikli ya da tahkiksiz olarak yapılmış baskıları tespit edilmiş ve bu nüshalar e, temin edilmeye çalışılmıştır. Maalesef tam tespit edememişler ve elde edememişler yani. Ya. Ulaşılan nüshaların karıştırılarak, karşılaştırılarak değerlendirilmesi yapıldıktan sonra tahkik ilminin usullerine göre eserin ilmi tahkiki yapılmış ve nüsha farkları dipnotlarda belirtilmiştir. Eserin Türkçe tercümelerinin tespiti yapılmış ve tercümeler temin edilmiştir. Türkçe tercümeler karşılaştırılarak eser esas alınacak tercümenin tespiti yapılmıştır. Yapılan karşılaştırmalar neticesinde tercüme olarak Abdülmecid Nursi'nin tercümesi tercih edilmiş ve bu tercüme metni üzerinde tercümenin aslı Osmanlıca olduğundan ötürü ilmi transkripsiyon, yani çeviri yazı gibi bir işleme girilmeksizin yalnızca uzatma, inceltme gibi noktalarda detaylı bir yazım ve imla değişimi yapılmıştır. <clears throat> Eserin tefsir, hadis, kelam, fıkıh, usulü din, felsefe, mantık, belagat, Arapça dili, Arap dili, grameri, tarih vesaire alanlardaki bilgisel kök ve kaynaklarının tespiti yapılmaya çalışılmış ve ilgili bilginin tespit edilen kaynaklarına bir başka ifadeyle arka plan bilgilerine dipnotlarda işaret edilmiştir. İşarat-ı icazda yer verilen bilgi ve açıklamaların <clears throat> ilgili Konunun daha geniş çerçeveli anlaşılabilmesi maksadıyla müellifin diğer eserleri içerisinde tespiti yapılmış ve bu anlamda eserin müellifin diğer eserleriyle olan bilgi ağının ortaya çıkarılmasına çalışılmıştır. İslam yazma eserlerdeki klasik kitap tasarımı ile modern baskı tasarım özellikleri dikkate alınarak eser baskıya hazırlanmıştır. Burada kısaca değinilen ve her biri kendi alanında yapılması bir zorunluluk olan bu çalışmalar okuyucuya sunulan bu baskının eser, eserin Arapçaya ya da tercümeye tercüme şimdiye kadar gerçekleştirilmiş olan baskılardan farklı ifade etmektedir. Bu çalışmaların zaman içinde seyreden detayları ise şöyledir. Eserin Arapça nüshalarının tespiti ve temini. Eser ilk olarak Bediüzzaman talebesi bin dokuz yüz on beş yılında Gevaş'ta şehit olan Molla Habib tarafından <clears throat> tebyiz edilmiş ve muhtemelen bu nüsha eserin daha sonra mütercimi olan, olacak olan Molla Abdülmecid tarafından Diyarbakır'da Vali Cevdet Bey'in evinde müellifin Bitlis muhasarası esnasında Ruslara esir düştüğü bin dokuz yüz on altı yılında istinsah edilmiştir. Molla Habib tarafından tebyiz edilen nüshaya ulaşılması mümkün olmamıştır. Fakat Molla Abdülmecid'in istinsah ettiği nüshanın orijinali eserin diğer mütercimlerinden olan muhterem Abdülkadir Badıllı tarafından temin edilmiştir. Bu nüshanın renkli veya ve iyi çözünürlüklü resim halinde bir kopyası muhterem Abdülkadir Badıllı tarafından tarafımıza ulaştırılmıştır. Bu nüsha üzerinde müellifin kurşun kalemle tasihleri ve harekelemeleri, harekelemeleri de bulunmaktadır. Eserin bin dokuz yüz on sekiz yılında ilk baskısı yapılmış ve bu baskı esas alınarak çeşitli baskılar yapılmıştır. Bu baskının renkli ve iyi çözünürlüklü resim halinde halde bir kopyası İstanbul İlim ve Kültür Vakfı e, Bediüzzaman Arşivi tarafından ve ayrıca Muhterem Ekrem Kılıç tarafından sağlanmıştır. Ayrıca bu nüshanın müellifin kimin yerlerde, kimi yerlerde tasihlerini bulunduğu renksiz resim halde bir kopyası ulaşıl, kopyasına ulaşılmıştır.
Bu baskı esas alınarak yapılan baskılardan bir müellif tarafından Molla Sadreddin Yüksel'e gönderilmiş olan ve üzerinde Sadreddin Yüksel'in tasihleri bulunan baskı nüshasıdır. Bu nüshanın renksiz iyi çözünürlüklü resim halde bir kopyası Muhterem Ekrem Kılıç tarafından temin edilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Beyrut'ta Müessesetül Hidamatül Hayriye tarafından bir baskısı yapılmıştır. Bu nüshaya ulaşmamız mümkün olmamıştır. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Irak'ta bir baskısı yapılmış. Bu baskı da Profesör Doktor Muhsin Abdülhamid'in takrizi bulunmaktadır. Bu nüshaya da ulaşmamız mümkün olmamış. Tahkik nüshalarında belirtilen Tahir İbni Muhammed Eşşuşi'nin Hicri bin üç yüz yetmiş üç yılında istinsahını tamamladığı bir yazma nüsha bulunmaktadır. Bu yazma nüshaya da ulaşılamamıştır. Eserin nüsha karşılaştırması ve kaynak tespiti anlamında iki tahkik nüshası bulunmaktadır. İlk tahkiki Muhterem İhsan Kasım Salih tarafından yapılmıştır. İlk baskısı bin dokuz yüz doksan dört yılında Sözler Yayınları tarafından yapılan bu tahkikin bir nüshası Muhterem İhsan Kasım Salih tarafından temin edilmiştir. Eserin ikinci baskısı, ikinci tahkiki, ikinci tahkiki Altın Başak Neşriyat bünyesinde bir komisyona yaptırılmıştır. İlk baskısı iki bin on yılında gerçekleştirilen bu tahkikin bir nüshası kendileri tarafından temin edilmiştir. El Fatiha.